Cehennemin ne olduğunu biliyor musun? Geri dönüşü olmayan, ışığın bir daha asla parlamadığı, acının hiç bitmediği, pişmanlığın geldiği ama çok geç geldiği bir yer. Sadece boşluk, çığlıklar, feryatlar, ağlayış ve diş gıcırtısı var. Luka on üç yirmi sekiz. Tanrı'nın varlığının bir daha asla hissedilmeyeceği bir yer. Bazen hissettiğin o ağırlığı, o kaygıyı, o boşluğu biliyorsun. Bunu sonsuza dek yaşadığın yer. İşte böyle, gerçek. Kurtuluşu reddedenlerin gittiği yer burası. Tanrı yokmuş gibi yaşamak, hayatın bittiğini ve ardından yargının geleceğini görmezden gelmek. Ama bunu duyuyorsan, Tanrı sana bir şans daha verdiği içindir. Hala zaman varken İsa'ya geri dön. Bu video seni korkutmak için değil, ancak gerçeği sana gösterip uyarmak için sevgili kardeşim. Cehenneme gitmek zorunda değilsin. Öldüğün zaman nereye gideceğini bilmiyorsan lütfen yoruma dua yaz. Seninle ve senin için dua edeceğim. Ve bir gün cennette buluşacağız. Ve bu videoyu görmesi gerekenlere paylaş.